Merhabalar, iyi akşamlar. Hemen ne yaptığımdan bahsedeceğim. Ondan sonra size muazzam bir konseptle geldim. Yani ben çok gülüyorum açıkçası. Yani çizerken falan da çok güldüm. Spoilerını da verdim. Önce ne yaptığımdan bahsedeceğim. Bunlar evde yaparım diye getirdiğim şeyler. Yaptıklarımı sözlü söyleyeceğim. Çünkü yaptığım şeyler dershanede kaldı. AYT matematik denemesi çözdüm. Ondan sonra iki tane biyoloji, iki tane fizik denemesi çözdüm AYT'den. Sanırım bu kadar ya. Birazcık boş geçti günüm. Evet. Neyse, bunları da evde yaparım diye akşam için getirdim. Birazdan özel ders öğrencim gelecek. O gelene kadar size bir şey hazırladım. Bu ne biliyor musunuz? Benim eğitim öğretim hayatım. Ben şu ana kadar 10 kere okul değiştirdim. Yani hepsi büyük ihtimal benimle ilgiliydi. Ben sıkıntılı bir çocuk olabilirim, bilmiyorum. Neyse, şimdi size hemen anlatmaya başlayacağım. Önce bir dursun. Burası lise sekmesi. O yüzden şimdi gelin hep beraber orta öğretim, ilkokul falan bakalım. Şimdi ben eğitim öğretim hayatıma normal bir sıradan bir çocuk gibi 5 yaşında başladım, tamam mı? Korkunç bir kreşe gönderildim. Korkunç değildi aslında ama uyutuyorlardı bizi ve sınıfta bir tane kız vardı ve ben tipinden çok korkuyordum onun. O yüzden ben burada bir sene boyunca ağladıktan sonrasında bıraktım mı? Bilmiyorum ama sonrasında ben bu okuldan bir şekilde ayrıldım ve sonrasında bulunduğum ilin en popüler ortaokulunun ilkokul kısmına gönderildim. Şimdi burası, şimdi o popüler okulun bakın ilkokul, ortaokul kısmı var. Bir de sanırım anaokul da var. Şimdi böyle yazacağım, tamam mı? Ben bu kreşten sonrasında bir de bir daha anaokuluna gönderildim. O yüzden ben aslında teknik olarak 6 yaşında başladım ve o yüzden yaşıtlarımdan her zaman daha büyüktüm. Ondan sonra bu anaokulu ben bu popüler okulda okuduktan sonrasında ilkokulumu da burada okudum. 4 senem çok güzel geçti. Aslında güzel geçmedi. Yine bir tane kız vardı ve ben her zaman herkesle arkadaş olmak istediğim için o kıza çok takmıştım ve o kıza arkadaş olmak istiyordum ama o kız sürekli beni satıyordu ve beni üzüyordu. O yüzden ben sürekli ağlıyordum. Ondan sonra ortaokulda 5 ve 6. sınıfı da burada okudum. 5. ve 6. sınıf. Ondan sonra 6. sınıfın sonunda bu zorbalamalar mı, kavgalar mı bilmiyorum, bayağı kötü geçiyordu. Her şey çok kötüydü. Ondan sonra ben de okuldan ayrıldım. Arada bir şeyi unuttum. Bir dakika, tamam bir dakika. Baştan alıyorum. Ya baştan almıyorum. Bu korkunç kreşten sonrasında ben buraya geçtim ya, burada anaokulunu okudum. Ondan sonra ben anaokulunda yine kavga ettim birileriyle. Ondan sonra bir sene bile ayakta duramayan o dandik özel okula gittim. Birinci sınıfımı burada okudum. Sonra tekrar bu o popüler okula geri döndüm. Yani sıra şöyle. Kreş, popüler okul, ayakta duramayan okul. Sonra tekrardan buraya geldim. Öyle söyleyeyim. Sonra ben bu popüler okulda 5 ve 6. sınıf okuduktan sonrasında çok üzüldüğüm için benim yine okuldan ayrılmam gerekti. Sonra beni kaliteli özel okul diye adlandırdığım, yani mükemmeldi, her şey çok güzeldi. Öyle bir okula gönderdiler. Sonra ben burada sadece <laughs> 7. sınıf okudum. Çünkü 7. sınıfın sonunda da bir kız geldi sınıfa ve benim bütün arkadaş ortamımın içinden geçti. Kızı unutamıyorum, travmam diyebilirim. Ondan sonra 7. sınıfı da burada okuduktan sonrasında ben yine dayanamadım ve yine beni okuldan aldılar. Bu sefer de mahallemdeki okula gitmek zorunda kaldım. Mahallemdeki özel değil burada, yanlış yazmışım. Özel okul değil. Mahallemdeki devlet okuluna gittim ve mahalledeki devlet okullarının ne kadar korkunç olduğunu biliyorsunuzdur. Çok korkunçtu. Ben burada bir kızdan dayak yemiş olabilirim.
Şimdi çok da hatırlamıyorum. Hafızamdan silinmiş. Neyse işte yani okul, ilkokul sıralamam böyleydi. Tamam, ortaokul falan filan. Yani biraz yoğun farkındaysanız. Şimdi buraya geçtik. Lisede de bu mahallemdeki okuldan Sosyal Bilimler Lisesi'ni kazandım. Her zaman fen istiyordum. Hatta fene gidemedim diye bayağı zorbalandım ailem tarafından. Ailem beni birazcık baskılıyordu bu konuda. Ondan sonra işte ben bu sosyalde hazırlık okudum. 9'u okudum. 10'u okudum. Zaten 9'un hepsi karantinayla geçti. Ondan sonra 10. sınıfta ben yine arkadaşlarımla kavga ettim. Kötü olaylar oldu. Bir de ben kötü bir kıza dönüştüm. Çünkü sosyal bilimlerin ortamı hiç güzel değildi. Ondan sonra beni annemler uslu olayım diye hafif dini bir özel okula gönderdiler. Ben bu okulda işte 11. sınıfımı okudum, tamam mı? Hayatımın en iyi yılı diyebilirim. Ama sonrasında benim bu 11. sınıfta bayıldığım hocaların hepsi okuldan ayrıldı. Ve 12. sınıfımı ben yeni hocalarımla geçirecektim ve böyle bir şey istemiyordum sınav senemde. Ondan sonra ben açık liseye almaya çalıştım. Ondan sonra açık liseye almaya çalışırken bazı sıkıntılar yaşadım ve açık liseye alamıyordum az kalsın. Burası açık lise burada yazmamışım. Açık liseye alamayacağımı düşündüğüm için sosyalden buraya, buradan da buraya aldım. Benim sosyale girdiğim zaman bazı okullar hala puanla alıyor muydu? Neydi işte, bir şeyler farklıydı yani. O yüzden ben bulunduğum ildeki en iyi Anadolu Lisesi'ne girebiliyordum. Ondan sonra ben açığa alamam diye gidip oraya kayıt oldum. Ondan sonra ama açığa bir şekilde alabildiğim için buraya hiç gitmedim. Ama yani okula gidip kaydoldum. Ama gitmedim. Ondan sonra açık liseye aldım. Açık liseden mezun oldum. Pişman mıyım? Gerekli miydi diyeyim daha doğrusu. Gerekli değildi aslında çok ama olsun. Saçımı çizmemişim. Öyle. Ya, tüm eğitim hayatım bu kadardı. Neyse, siz çalışıyorsunuz inşallah. Hadi gidiyorum ben. Bay bay.